Merhaba sevgili aslanlar, yaratıcılığınızı konuşturabileceğiniz bir dönemdesiniz. Eldeki tüm konularla ilgili olarak aklınıza orijinal fikirler gelecektir. Bunlar için üsteleyin ancak elbette ki fazla aşırıya da kaçmayın. İkna yeteneğinizi ön plana alın. Bugün 21 Ağustos 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen Ay, tutkulu ve hırslı enerjilerle duygusal baskılar yaratabilir. Bu enerjiyi iş ve sorumluluklarımıza yönlendirirsek verimli değerlendirebiliriz. Ay öğle saatlerinde Balık burcundaki Neptün ve ardından Oğlak burcundaki Plüton'la uyumlu açılar yapacak. Sezgilerimiz ve yaratıcılığımız yükselebilir. Akışta kalmak, ruhsal ve sanatsal konulara yönelmek için uygun bir gündeyiz. Bunun yanı sıra pratik ve somut değerlerle de uğraşabilir, günlük işlerde rahatlıkla organize olabiliriz. Görüştüğümüz kişileri etkileyebilir, ikna edebiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz